Yani erken seçim olabilir mi?
Evet.
Olursa da nasıl olur?
Evet. Efendim <clears throat> gerçekten sizi teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Yani bu soru da önemliydi ya. Demek kalbimiz bu konuda böyle Eskişehir kamuoyunun çok önemli ama hayır çok önemli.
Gündemdeki konular.
Efendim ben buraya gelmeden önce Profesör Doktor Mustafa Kamalak hocamızla görüştüm. Dedim ki ben Kanal 26'ya gideceğim. Muhtemeldir ki bu soru sorulacak. Bizim bu soruya verebileceğimiz cevap ne olmalıdır konuştum. Efendim Türkiye'de %100 bir erken seçim var. Çok net.
Tarih.
Çünkü tarihi söyleyeceğim şimdi size. Çünkü anayasa kitapçığını buraya getirmedim. Anayasa kitapçığı 101. madde 2. paragrafında diyor ki bir kişi iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı iki defa seçilmiş oldu. Anayasaya göre kesinlikle üçüncü defa aday olamaz. Yani 2023'te ancak efendim sistem değişti ama bir madde ilave ettiler.
Ama sistem değişti.
116. maddenin anayasa madde mi demek lazım? Üçüncü paragrafında ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi bir erken seçim kararı alırsa o zaman aday olabilir diyor. Dolayısıyla şu an Sayın Cumhurbaşkanı, ben açık ifade etmem gerekiyorsa, her ne kadar 2023'te yapacağız dersek de muhalefeti bir erken seçim sürecine hazırlıyor. Muhalefet erken seçim istiyor ya, aslında muhalefet bu erken seçimi istediğinin farkında değil. Erken seçimle birlikte Sayın Cumhurbaşkanı'na üçüncü defa aday olma hakkını verecekler.
Yani muhalefet ona o hakkı verecek.
Veriyor. Yani bu çok önemli. İşte ülkenin buna ihtiyacı var. Bilim adamlarının bunu söylemesi lazım. Ben Sayın Genel Başkanımıza dedim ki bakın ben bunu eski Genel Başkanımıza televizyonda söyleyeceğim. Yarın yanlış bir bilgi aktarmamak adına mesul olmak istemiyorum. Ben dedi ki bu bilgiyi Türkiye'de en iyi hukuk profesörü, anayasa profesörü Ergun Özbudun Bey'le de görüştüm. O da aynen benim gibi düşünüyor. Dolayısıyla bir erken seçimle ancak parlamentonun alacağı bir kararla erken seçim aday olabilir.
Tekrar aday olabilir.
Dolayısıyla o halde Sayın Cumhurbaşkanı tekrar aday olmak istediğine göre bir erken seçim mutlaka olacak. Ha, bu tarih 2023'ten 6 ay önce olabilir. Yani 6